Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türk hukuk sisteminin en kritik mekanizmalarından birine, konkordatoya dalıyoruz. Ama öyle sıkıcı kanun maddelerinde boğulmayacağız. Bizim odak noktamız bu sürecin tam kalbindeki o meşhur koruyucu kalkan. Yani mühlet dediğimiz o dönem. Hem borçlu hem de alacaklı için her şeyin bir anda değiştiği o an. Peki bu kalkan ne işe yarar, nasıl devreye girer ve taraflar için ne gibi sonuçlar doğurur? Gelin hepsini adım adım birlikte çözelim.
Şimdi gelin konuya şöyle bir soruyla başlayalım. Düşünün ki aslında işini iyi yapan, potansiyeli yüksek bir şirket var. Ama bir şekilde geçici bir nakit sıkışıklığına girmiş, bir darboğazda. Soru şu, bu şirket batmalı mı? Her şey sona mı ermeli? İşte Konkordato tam da bu noktada devreye giriyor ve hayır, bir dakika, belki bir çıkış yolu vardır diyor.
Peki nedir bu konkordato? En basit haliyle mali durumu bozulmuş ama hala kurtarılma umudu olan şirketler için bir tür can simidi. Yani bu bir şirketin pes ettim, kepenkleri indiriyorum demesi değil. Tam tersine biraz nefes almam, zamana ve anlayışa ihtiyacım var diyerek bir iyileşme sürecine girmesi demek. Kanunun ruhu da zaten tam olarak bunu amaçlıyor.
Peki bu süreci nasıl çözeceğiz? İşte yol haritamız önümüzde. Önce bu can simidinin nasıl atıldığına bakacağız. Yani sürecin başlangıcına. Sonra o meşhur kalkanın yani mühletin nasıl aktive olduğuna ve içinde neler olduğuna dalacağız. Hem alacaklılar hem de borçlu için kurallar ne? Sözleşmelere ne oluyor? Ve en sonunda tüm bunların neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, her şeyin bir başlangıcı var. Peki bir şirketi iflasın kıyısından alabilecek bu konkordato yolculuğu tam olarak nasıl başlıyor? İlk adım ne?
Sürecin genel fotoğrafına baktığımızda aslında dört temel adım görüyoruz. İlk olarak borçlu bir kurtarma planı hazırlayıp mahkemenin kapısını çalıyor. Mahkeme, bu planda bir ışık var derse hemen bir geçici mühlet vererek ilk koruma kalkanını kaldırıyor. Eğer bu ilk aşama olumlu geçerse daha uzun soluklu kesin mühlet dönemi başlıyor. Ve en sonunda da top alacaklılara geçiyor, bu kurtarma planını oylayıp son sözü söylüyorlar.
İşte geldik bugünkü konumuzun en can alıcı noktasına, mühlet. Yani borçluyu alacaklıların takiplerine karşı koruyan o meşhur hukuki kalkan. Peki bu kalkan nasıl aktive oluyor? Aslında iki aşamada.
Her şey inanılmaz bir hızla başlıyor, bunu bilmek lazım. Mahkeme, borçlunun başvurusunu ve sunduğu ön projeyi yeterli bulduğu an hiç ama hiç vakit kaybetmiyor. Anında ilk koruma duvarını örüyor. İşte bu, borçluya hemen bir nefes alma imkanı tanıyan 3 aylık geçici mühlet kararı. Buradaki amaç çok net. Durum daha da sarpa sarmadan anında müdahale etmek.
Peki 3 ay yeterli mi her zaman? Tabii ki değil. Kanun burada bir esneklik payı bırakmış. Eğer ihtiyaç duyulursa bu süre 2 ay daha uzatılabiliyor. Yani ilk koruma kalkanı ve o ön inceleme süreci dediğimiz dönem toplamda 5 aya kadar çıkabiliyor. Bu da daha detaylı bir değerlendirme için önemli bir zaman.
Şimdi, eğer bu ilk 5 aylık dönemde evet bu projeyle bu iş olur gibi güçlü sinyaller alınırsa işte o zaman işin rengi değişiyor ve ana sahneye geçiliyor. Mahkeme bu defa tam bir yıllık kesin mühlet kararı veriyor. Bu artık kurtarma planının tüm detaylarıyla uygulanacağı asıl dönem. Hatta işler çok zorsa bu süreye bir 6 ay daha eklenebiliyor. Yani 1,5 yıla kadar uzayabilen bir korumadan bahsediyoruz.
Bakın, şimdi söyleyeceğim şey belki de tüm sürecin en kritik noktası. Lütfen buraya dikkat. Kanun diyor ki, o geçici mühlet kararı verildiği saniye aslında kesin mühletin bütün sonuçları otomatik olarak devreye girer. Yani o koruyucu kalkan daha ilk günden itibaren tam kapasite çalışmaya başlıyor. Geçici olduğuna bakmayın, etkileri son derece kesin. Peki nedir bu sonuçlar? Gelin şimdi o kalkanın içine girelim ve yakından bakalım. Evet, kalkan aktive oldu. Peki bu alacaklılar için ne anlama geliyor? Onlar için oyunun kuralları nasıl değişiyor? İşte şimdi o tarafa bakıyoruz. Mühlet kararı çıktığı an adeta her şey donuyor. Borçluya karşı başlatılmış ne kadar icra takibi varsa hepsi durur. Yenisi de başlatılamaz. Buna vergi borcu gibi kamu alacakları da dahil. Hatta teminatsız alacaklara faiz işlemesi bile duruyor. Peki benim alacağım ipotekli, rehinli, ben ne olacağım diyenler için durum ne? Onlar dava açabilir, mevcut davalarına devam edebilirler. Ama işte burada çok önemli bir ama var. Mühlet süresince o teminat altındaki malın satışını isteyemezler. Yani evet hakkın var ama satışı yapamazsın. Neden? Çünkü kalkan şirketin çalışması için gerekli varlıkları koruma altına alıyor. Ve etkiler bunlarla sınırlı değil. Sistem, alacaklıyı da korumak için adeta bir zamanı durdurma düğmesine basıyor. Yani zaman aşımı gibi hak kaybetmenize yol açacak süreler bu dönemde işlemiyor, duruyor. Ve bir de çok akıllıca bir kural daha var. Diyelim ki borçlu ileride alacağı bir parayı mühletten önce bir başkasına devretmiş. Eğer o para mühlet başladıktan sonra şirketin kasasına girecekse o devir işlemi geçersiz sayılıyor. Bu ne demek? Şirketin varlıklarının içten içe boşaltılmasının önüne geçmek için konulmuş çok kritik bir önlem. Şimdi bu koruyucu kalkan borçluya sınırsız bir özgürlük veriyor gibi düşünülmesin. Hiç de öyle değil. Aksine bu koruma çok sıkı kurallarla birlikte geliyor. Madem koruma altındasın, o zaman sen de bu kurallara uyacaksın diyor sistem. Bakalım neymiş o kurallar? En temel kural şu, hayat devam ediyor. Yani dükkan kapanmıyor, fabrika üretmeye devam ediyor. Ama önemli bir farkla borçlu artık dümende tek başına değil. Yanında mahkemenin atadığı bir komiser var ve tüm faaliyetler onun denetiminden geçiyor. Adeta bir gölge gibi.
Peki bu denetimin amacı ne? Çok basit. Şirketin mal varlığını korumak. Çünkü o varlıklar tüm alacaklıların ortak güvencesi. Bu yüzden borçlu, komiserin ve mahkemenin izni olmadan kafasına göre kritik hamleler yapamıyor. Mesela durup dururken bir mülkünü satamaz, yeni bir borç için ipotek veremez, başkasına kefil olamaz, eğer yapmaya kalkarsa ne olur? Yaptığı o işlem geçersiz sayılır, bu kadar net. Gelelim en çok merak edilen sorulardan birine. Konkordato sürecinde o devam eden sözleşmelere ne oluyor? Tedarikçiler, kiracılar, müşteriler, herkesin sözleşmesi var. Onların akıbeti ne olacak? Burada kanunun mantığı yine çok sağlam ve çok net. Eğer bir şirketi kurtarmak istiyorsak o şirketin çalışmaya devam etmesi lazım. Çalışması için de ne lazım? Sözleşmelerinin devam etmesi lazım. Dolayısıyla temel ilke, işletmenin faaliyetleri için hayati olan sözleşmelerin devam etmesidir. Yani sırf borçlu konkordatoya başvurdu diye bir tedarikçi ben sana artık mal vermiyorum diyemez. Bunun pratikteki anlamı ne? Mesela sözleşmelerde yazar ya, taraflardan biri konkordatoya giderse sözleşme biter diye. İşte o madde mühlet süresince geçersiz hale geliyor. Bu, şirketin can damarlarının bir anda kesilmesini engelliyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bazen de bir sözleşme şirketin sırtında o kadar büyük bir yük olur ki iyileşmesini engeller. İşte böyle durumlarda da borçluya mahkeme izniyle o zararlı sözleşmeyi feshetme hakkı tanınıyor. Yani sistem iki tarafı da düşünüyor. Peki, bütün bu detayları konuştuk. Duran takipler, denetimler, sözleşme kuralları, bütün bu mekanizma günün sonunda neden bu kadar önemli? Büyük resimde ne ifade ediyor? Çünkü her şey aslında çok hassas bir denge üzerine kurulu. Bir yanda potansiyeli olan bir şirketi, dolayısıyla yarattığı istihdamı ve ekonomik değeri ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Ona ikinci bir şans veriyorsunuz. Diğer yanda ise alacaklıların haklarının buhar olup gitmesini engellemek zorundasınız. İşte bu koruyucu kalkan tam da bu dengeyi sağlıyor. Borçluya nefes aldırırken alacaklılara da sürecin adil işleyeceğine dair bir güvence sunuyor. O halde gelin, bu bölümü akıllarda kalacak bir soruyla noktalayalım. Konkordatonun bu meşhur koruyucu kalkanı sizce nedir? Zor durumdaki iyi niyetli işletmeler için gerçekten de bir ikinci şans mı? Yoksa alacaklıların haklı paralarına kavuşmasının önünde bir engele mi dönüşüyor? Belki de doğru cevap bu hassas sürecin ne kadar adil ve etkin yönetildiğinde saklıdır. Ne dersiniz?